G Q Men of the Year Tasarımcı Ödülü. Bize iyi gelenler başlığıyla beraber bu ödülün de ismini birazcık değiştirdik. Bu sene tasarımcı ödülünü iki genç tasarımcıya vermeye karar verdik. Koleksiyonlarındaki yaratıcılık, sürdürülebilirlik, kapsayıcılık, pozitif renk kullanımı gibi farklı alanlarda bir tek bizlerin değil, uluslararası basının da alkışladığı iki yetenekli isim. Mehmet Demir ve Tanyeli Erdem. G Q Men of the Year Genç Tasarımcılar Ödülü sizlere geliyor.
Merhabalar. Şu an yaşadığım heyecanı anlatmak oldukça zor. Çok mutluyum. Gözümü kapatıp hayalini kurduğum anlardan bir tanesi daha gerçekleşiyor benim için. Hayat serüvenimde tökezlediğim, kimi zaman düştüğüm anlar oldu. Bu yaşadığım tüm olaylar bana daha büyük adımlar atmayı ve daha cesaretli olmayı öğretti. İlk önce inan, pes etme ve var gücünle çalış felsefesiyle rüya gibi bir serüvene çıktım. Bu ödül benim hikayemin en güzel yerinde kalacak. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için size sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu benim için çok büyük bir onurdur. Buradan eğitmenim Gülşen Serdar'a, arkadaşlarıma, aileme, şirketime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım bu ödülü aldığım için. Öncelikle bu ödülü bana layık gören G Q ailesine çok teşekkür ederim. iki bin yirmi yılı çok farklı bir yıl oldu. Zor demiyorum ben, farklı diyorum. Ee, çünkü dünyaya değişik bir taraftan bakabildik hepimiz. Enteresan, güzel bir deneyim oldu. Yılı bitirirken de böyle bir ödülle onurlandırılmak heyecanımı tazeledi açıkçası. Kariyerimde yeni başlangıçların eşiğindeyken bu ödülle bu yolda kendimi daha güçlü hissediyorum şu an. Ee, bana dokunan, beni ben yapan herkese çok teşekkür ederim. Şanslıyım ki, e, çok güzel insanlarla karşılaştım bu yolda. Ve tabii ki aileme, her zaman yanımda olup bana destek oldukları için, hayallerimi gerçekleştirmemde destek oldukları için. Sevgiyle yapılan her işin sevgi getirmesini diliyorum. Teşekkürler.